Ömer Muhtar. bin sekiz yüz altmış sekizde Berke'ye bağlı Vatanan Vadisi'nde doğan Ömer Muhtar, şiddet ve kuvvetle meşhur Arap kabilelerinden biri olan Menfe kabilesine mensuptu. Ömer Muhtar'ın babası, eğer Allah kendisine bir erkek çocuğu verirse, onu din ve ilim yoluna adayacağını ahdetmişti. İşte bu çocuk, ileride Libya'nın en büyük mücahidi olacaktı. Beş yaşına geldiğinde babası onu Zenur Medresesi'ne göndermişti. Orada okuma yazma öğrendikten sonra İslami ilimleri, Arap edebiyatını ve tarihi bilgileri elde etmesi için Çağbab tekkesine gönderir. Bu tekkelerin diğer bir özelliği de askeri yönden stratejik ehemmiyet taşıyan bölgelerde kurulmasıydı. Böylece halk, ameli ve nazari olarak cihadı da öğreniyordu. Ömer Muhtar, bu tekkedeki derslerini tamamlayıp üstün beceri ve kabiliyetiyle ortaya çıkınca, tekke yetkilileri onu Meriç Nehri yakınlarında El Kusur tekkesine hoca olarak tayin eder. İtalyanlar, Libya'yı istila etmenin planını uygulamaya, orada bir banka açarak başlamışlardı. bin dokuz yüz dokuzda İtalyanlar Libya'da ilk defa bir bankayı açtıklarında bankanın gayesini şöyle açıklıyorlardı. Banka, ihtiyaç sahiplerine yardım için kurulmuştur. İsteyenlere arazisini ipotek etmek karşılığında borç verecektir. Böylece hilesini yerleştiren emperyalist İtalya, herkese arazisini ipotek karşılığında borç para dağıtmıştı. Tabii borçlar ödenemediği için de tüm arazilere el konulmuştu. İşte İtalyanlar bu bankanın aracılığıyla Libya'nın birçok bölgesini ele geçirerek sömürmeye başlamışlardı. Daha önce bin dokuz yüz sekizde İtalyanlar Trablus'a bir heyet gönderip bu heyetin de ilmi bir heyet olduğunu söyleyerek buradaki fosfat madenini keşfedeceklerini açıklamışlardı. Fakat bu heyetin gerçekte askeri bir heyet olduğu ve amaçlarının da Libya'nın askeri bir haritasını hazırlamanın yanında Ömer Muhtar'ın çalışmalarını rapor etmek olduğu anlaşılır. Bunun üzerine mücahit bir İslam alimi olan Ömer Muhtar, İslami sorumluluğu neyi gerektiriyorsa onu yerine getirebilmek için derhal harekete geçer. Ayrıca bir toplantı düzenleyerek bu emperyalistlere karşı cihat edilmesi çağrıları yapar.
Ömer Muhtar, Libya'nın çeşitli şehirlerini dolaşarak halkı emperyalistlere karşı cihada çağırıyordu ki Bingazi'nin İtalyanlar tarafından top ateşine tutulduğunu ve halkın cihat için kenetlendiğini işitir. İşte İtalyanların Bingazi'ye yaptığı saldırıyla cihad, kadın erkek herkese farz-ı ayn olmuştu. Ömer Muhtar alelacele El Garabe'ye gelir ve binlerce mücahidi Bingazi'den yirmi kilometre uzaktaki bölgede toplar ve buradan İtalyan kuvvetlerine korku vererek onları yenilgiye uğratmayı başarır. Artık Ömer Muhtar ismi İtalyan hükümetinin binalarında çınlamaya başlayınca, İtalyan idarecileri bir müddet önce dini bir lider olan bu çöl çocuğunun nasıl olup da birdenbire maharetli askeri bir lider olduğuna şaşarlar. Artık İtalyan hükümeti ve kuvvetleri karada, denizde ve havada bu Müslüman kahramanla baş edemeyip acize düşer. Durumunu kurtarabilmek için Osmanlı İmparatorluğu'na ricada bulunarak sulh anlaşması ister. İtalya böylece kendisini kurtarmıştı ama daha sonra bir hile ile tekrar Libya'yı istila etmek isteyecekti. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz on ikide Libya'da hiç kimsenin haberi yokken İtalya ile Osmanlı Devleti arasında bir anlaşma imzalandı ve hemen arkasından da Osmanlı kendi kuvvetlerini savaş bitti gerekçesiyle geri çekti. Fakat Ömer Muhtar ve arkadaşları silahlarını ve bulundukları mevzileri terk etmediler. Kısa bir müddet için Libya şehirleri sükunet içine girmişti. Çünkü Osmanlı kuvvetlerini çekince İtalya'da çekmişti. Bu arada mücahitlere karşı İtalyanlar baskıya devam ediyordu. Mücahitler de buna karşılık olarak İtalyan subaylarını kaçırıp öldürmeye başlayınca bin dokuz yüz on dokuzda İtalyan hükümeti baskı yapmadan idareyi yürüteceğine dair kararını yayımlamaya mecbur kalır. Fakat hadiseler olanca hızıyla devam eder ve mücahitlerle İtalyan kuvvetleri arasındaki savaş bütün şiddetiyle sürer. Ömer Muhtar da bir muharebeden ötekine, bir cepheden diğerine mücahitlerini götürmeye devam eder. İtalyan komutanı General Graziani'nin bizzat itirafına göre Ömer Muhtar binden fazla muharebeye girmişti. Graziani önderliğindeki İtalyan kuvvetleri Kufra'yı işgal ettiği sırada İtalyanların burada yaptığı katliam, işkence ve tecavüzler dillere destandır. Graziani, teslim olan halkın gözleri önünde Kur'an-ı Kerim'i paramparça edip ayaklarının altında çiğneyerek "Haydi, çağırın da haşa, Bedevi peygamberiniz yardımınıza gelsin" demiş. Ertesi günü şehrin ileri gelen uleması uçaklardan atılmış, vahadaki tüm hurma ağaçları kesilmiş, kuyular yakılmış, kütüphaneler alevlere teslim edilmiş ve insanların namusları kirletilmişti.
Yaşı yetmişe geldiğinde bile onun cihat ruhunda en ufak bir gerileme görülmemiş, tam aksine daha da alevlenmişti. Vücudu yaralarla dolu olduğu halde yine de savaş için kendini meydana atardı. yirmi seneden beri cihat meydanında olduğu halde ölüm ondan çok uzak durmuştu. yirmi sekiz Ekim bin otuz Cuma akşamını bekliyordu belki de. El-Küfer ve Libya'nın çoğu şehirlerini İtalyanların istila etmesi üzerine Ömer Muhtar da Yeşil Dağı kendisine merkez edinmişti. İşte o hüzünlü gecede Ömer Muhtar, yanında elli kadar mücahidiyle etraftaki bölgeleri istihbarat için teftişe çıkmıştı ki, birdenbire İtalyan kuvvetleri tarafından her yönden sarıldılar. Sayılarının azlığına rağmen çatışma saatlerce devam etmiş ancak Ömer Muhtar'ın atı isabet aldığı bir kurşunla yere yığılınca Ömer Muhtar da esir düşmüştü. Hemen bir uçakla Suse limanına getirilerek oradan da mahkeme edilmek üzere Bingazi'ye nakledilir. Hapiste iki gün kaldıktan sonra mahkemeye çıktığında suç olarak iddia makamının okuduğu her şeyi kabul ederek hiçbirine itiraz etmez. Ancak mahkeme önünde şöyle bir konuşma yapar. Sizler zalimlerin ta kendisisiniz. Bizim toprağımızı ve vatanımızı gasp ettiniz. İslam her türlü gasp ve tecavüze karşı cihat etmemizi bize farz kılmıştır. Ben İslam'ın emirlerini yerine getirmekten başka bir şey yapmış değilim. İslam, kendisine inananların zalimlere boyun eğmesini ve zillete düşmesini reddetmektedir. Hakim, Ömer Muhtar'ın dediklerini dinler. Fakat mahkemeden önce İtalyan hükümeti tarafından verilmiş olan idam hükmüne hiçbir şey yapamaz. Ertesi gün Ömer Muhtar, dar ağacına yaklaşırken kelime-i şehadet getiriyordu. Allah ondan razı olsun.
Gülümseriz, kapkaranlık hücrelerde şehadeti bekleriz. Kalbimizde tevhid ile, gözümüzde bir mermiyle, dilimizde tekbirlerle şehadet isteriz ya Rab. Kalbimizde tevhid ile, gözümüzde bir mermiyle, dilimizde tekbirlerle şehadet isteriz ya Rab. Şehadet bir çağrıdır nesillere, çağlara. Şehadet bir çağrıdır nesillere, çağlara.